مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك
خير خلق الله
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم.
مولاي صل.
Esselamu Aleyküm çocuklar. Ehlen ve sehlen. Bugünkü dersimize de hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün çok önemli bir ders işleyeceğiz. Peygamber Efendimizin ilk savaşını, Bedir Savaşı'nı anlatacağız. Besmele, Hamdele ve Salvele ile dersimize başlıyoruz. Tam 624 yılında Müslümanlar yaklaşık 300 kişi, Mekkeli müşriklerse yaklaşık 1000 kişi olarak Bedir'de karşılaştılar. Maalesef aralarındaki sayı farkı çok büyüktü. Müslümanlar az, müşrikler çoktu. Müslümanlar donanımlı bir orduya sahip değillerdi. Kalabalık ve donanımlı bir orduyla gelen müşrik ordusunu görünce Peygamber Efendimiz Allah'a şöyle dua etti. Allah'ım, işte Kureyş. Onlar gurur ve kibir dolu bize geliyorlar. Sana ve senin dinine karşı çıkıyorlar. Dininin yayılmasına engel oluyorlar. Senin peygamberini yalanlıyorlar. Allah'ım, sen bize yardım et. Şu bir avuç Müslümanı koru, muhafaza et. Onlar da yeryüzünden yok olup giderlerse sana ibadet edecek hiç kimse kalmayacak diyerek hüzünlü bir dua etti ve gönlünü tamamen Allah'a bağladı. Tevekkül etti ve savaş başlamak üzereydi. Peygamber Efendimiz Ensar ve Muhacir'i bir araya getirip onlarla konuştu. Savaş hakkında neler düşündüklerini sordu. Onlar da Peygamberimize bağlılıklarını ifade ettiler. Aslında Peygamberimiz düşmanlarının bile ayağına defalarca gidip Allah'ın dinini anlatmıştı.
Onları Allah'a çağırmıştı. Fakat onlar hiçbir zaman söz dinlemediler. Üstelik Peygamber Efendimiz'e karşı gelip onu delilikle, sihirbazlıkla suçladılar. Hor gördüler, dışladılar, zulmettiler. Hep savaşmak ve Müslümanları yeryüzünden yok etmek istediler. Allah'a ve peygamberine daima düşman oldular. Hatta Bedir Savaşı başlamadan önce Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'i elçi olarak onlara gönderdi. Kan dökülmesine Peygamberimizin gönlü razı gelmiyordu çünkü. Savaş olmasın diye Hazreti Ömer'i elçi gönderip onlarla konuşmasını istedi. Fakat müşrikler Müslümanları güçsüz ve aciz sanarak yine alay ettiler. Tabii sayınız az ya, güçsüzsünüz ya, bizden korktunuz mu dediler. Müslümanları yok etmeyi düşündüler. Barış isteğini kibirleri yüzünden reddettiler. Bunun üzerine maalesef savaş başladı. Gönlü güzel peygamber Nur Muhammed savaşı istememişti ama müşrikler savaşta ısrarcı oldular. Kıran kırana bir mücadele yaşanıyordu çocuklar. Yeryüzü bir ölüm kalım meselesine tanık oluyordu. Elbette dünya üzerinde birçok savaş olmuştu şimdiye kadar. Fakat bu başka bir savaştı. Müslümanlar henüz yeni devlet olmuşken ve henüz sayıları çok azken büyük ve yakıcı bir ölüm kalım savaşına girmişlerdi. Bedir Savaşı'na katılanlara daha sonra Bedir Ashabı denilmiştir. Savaş yaklaşık tam 5 saat sürdü. Müşrikler bu savaş sonrasında büyük bir yenilgiye uğradılar. Adeta talan olmuşlardı. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Müslümanlar da 14 şehit verdi. Müşriklerden ise Mekke'nin ileri gelenlerinden Ebu Cehil dahil olmak üzere 70 kişi ölmüştü. Evet, yanlış duymadınız çocuklar, Ebu Cehil. Peygamber Efendimizin en büyük düşmanlarından biri.
Evet, onunla birlikte tam 70 müşrik ölmüştü. Ama maalesef Müslümanlarda da 14 şehit vardı. Allah Müslümanlara en dar zamanında yardım etmişti. Peygamberimizin duaları kabul oldu. Gerçekten de bir avuç Müslümanın varlığını sürdürmesi için Allah Celle Celaluhu büyük bir fırsat vermişti. Müslümanlar Bedir Savaşı'ndan yüz akıyla çıkmışlardı çocuklar. Düşünün, sayıları azdı. Karşıdaki düşman onlardan 2 kat fazlaydı. Ama ne oldu? Allah'a teslim ettiler gönüllerini, niyetlerini ve Allah Teala onları korudu, yüceltti çocuklar. Çünkü onlar İslam dinini seçtiler. Dinleri üzerinden asla geri dönmediler. Allah'a şirk koşmayı hiç düşünmediler. Ben buna inandım ve inandığımdan asla dönmeyeceğim diyerek dinlerine, inançlarına sımsıkı sarıldılar ve asla bırakmadılar. Karşılığında da Allah onları o kötülere karşı hem korudu hem de yüceltti. Bedir Savaşı'nda Müslümanların yanında müşriklere karşı melekler de savaşmıştır çocuklar. Müslümanlar Allah tarafından meleklerin yardımıyla desteklenmiştir. Bu husus Ali İmran Suresinin 123-124 ayetlerinde şöyle anlatılır. Andolsun ki sizler güçsüz olduğunuz halde Allah Bedir'de size yardım etmişti. Öyleyse Allah'tan sakının ki ona şükretmiş olasınız. O zaman sen müminlere şöyle diyordun. İndirilen 3000 melek ile Rabbinizin sizi takviye etmesi size yetmez mi? Evet, ayet-i celileden anladığımız üzere tam 3000 melek Müslümanlara yardım etmişti. Onların az olan sayısını Allah Teala melekleriyle tamamlamıştı çocuklar. Böyle güzel bir savaş, böyle güzel bir komutan ve böyle güzel bir ordu ile bu savaş sona erdi ve kazananlar Müslümanlar oldu çocuklar. İlk savaşımız Bedir Savaşı. Evet, Müslümanlar 15 şehit verdi. Müşrikler tam 70 kişi öldü maalesef, öldü. Ve bunun üzerine Müslümanlara Allah Teala 3000 melek ile yardım etti.
Bedir Savaşı tam bir savaş oldu. Unutmayalım. Bedir ashabına da dersimizin sonunda birer Fatiha okuyup hepsinin ruhlarına hediye edelim çocuklar. Yarın sizlere Uhud Savaşı'nı anlatacağız. Bakalım Müslümanlar bu savaşta neler yapacak? Allah onlara nasıl yardım edecek? Hep birlikte öğreneceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Şimdi Sünnet-i Seniye dersimize geçelim. Esselamu Aleyküm çocuklar. Bugünkü Sünnet-i Seniye dersimize de hoş geldiniz. Evet, adım adım ilerliyoruz ve bir sürü sünnet öğreniyoruz. Hadi şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm sünnetleri saymaya başlayalım. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek. Yemeğe tuz ile başlayıp tuz ile bitirmek. Yemeği bitirince elhamdülillah demek. Yemeğini sağ elle yemek, yemeklerden sonra dişleri temizlemek. Suyu 3 yudumda oturarak içmek, eve geldiğinde selamun aleyküm demek. Teşekkür etmek, sevdiklerimize seni seviyorum demek. Kıyafetlerini giyerken Bismillahirrahmanirrahim demek. Kullanmadığımız ışığı kapatmak. Suyu boş yere akıtmamak. Dua ederken elleri kaldırmak, ezanı dinlemek. Yatarken sağ tarafımıza yatmak. Tırnaklarını cuma günü kesmek, esneyince ve hapşırınca ağzını eliyle ya da mendille kapatmak. 19. sünnetimiz saçlarını taramaktı. Bugünkü öğreneceğimiz 20. sünnetimiz ise anne babamıza yardım etmek. Evet, anne babamıza yardım etmek de bir sünnettir çocuklar. Unutmayalım, anne babalar bizim baş tacımız. Onlara yardım etmek, onların sözlerinde durmak bize de her zaman sevap kazandırır ve unutmayın ki ailelerimiz bizim için en değerli mücevherdir çocuklar. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar. Yarınki sünnet seniyemizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.
والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.